Herkesin kendine göre bir derdi var kardeş. Arada bir biz de böyle duygusallaşıyoruz. Heyecan. Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerle. Biraz demli kafam çünkü aklıma gelmişti babam. Saatlerce içtim, kendi halime güldüm. Vazgeçtiğim insanlardan biriydi çünkü babam. Tuhaf değil mi? Şimdi sarhoşum. Kulakların çınlasın baba, bir hayli yorgunum ve tutmadığın ellerimden dökülüyor nefret. Bir defacık olsa bile oğlum de benim ben. Kaçıncı kadeh böyle gözlerime kan kuyusu. Onca zaman geçti değil mi? Belki beni de unuttun da bir defacık olsa bile gel kokunu unuttum. Hasretimden içtiğim kaçıncı kadeh bilmiyorum. Çocukluğumu kaybettim telafisiz sokaklarda. Gençliğimse hep duman altı, bir ufak güzel kafam. He bir de gönül yaram. Onu hiç sorma baba, avutuyordum kendimi ben, ilaç olur belki zaman.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Bir parça yeşil bitki derdime dermandı bazen. Bazense mutluluk eksikti mavi gökyüzünden. Lakin hiçbiri sen değil, senin yerin başka bende. Sen giderken hayatımı sikti attı bu dert keder. Bir parça yeşil bitki derdime dermandı bazen. Bazense mutluluk eksikti mavi gökyüzünden. Lakin hiçbiri sen değil, senin yerin başka bende. Sen giderken hayatımı sikti attı bu dert keder. Ne yazdığımı bilmiyorum, tek bildiğim yoksun. Yazdığım babam ve lakin mutluluktan yoksun. Hiç tebessüm ettiğini görmedim lan, anlamıyorsun. Yanındayken özlemek nedir biliyor musun? Çok severdi sigarayı, sararken öylece izlerdim. Gecenin her saati çayla türkü söylerdi. Gözlerime baktığında kafamı önüme eğerdim. Bilirdim huyunu çünkü sinirlenir döverdi. Ve lakin hayat böyle aktı gitti gözlerimden. Bir gün olsun görmedim güldüğünü, ah bir bilsen. Ne maymunluklar yaptım, eser yoktu bir gülüşten. Derdi neydi merak ettim, neden nefret etti benden?
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Anladım sevmeyecek, rüyalarıma girmeyecek. Yıllarca beklesem de oğlum deyip öpmeyecek. Adına yazdığım bu parçayı bilsem ki dinleyecek. Oğul tadında yazardım, çalınca of çekecek. Anladım sevmeyecek, rüyalarıma girmeyecek. Yıllarca beklesem de oğlum deyip öpmeyecek. Adına yazdığım bu parçayı bilsem ki dinleyecek. Oğul tadında yazardım, çalınca of çekecek.